Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Serra var.
Merhaba arkadaşlar.
Serra var ve de babam var. Merhabalar hepinize.
Merhaba arkadaşlar.
Babamla ilk videomuzu çekiyoruz ama o en çok Brawl Stars'ı seviyor. O yüzden Brawl Stars oynadı.
Arkadaşlar, şimdi ben size bir, bir şey diyebilir miyim?
De bakalım Serra.
Like atmayı
Bakın çok doğru bir şey dedi.
unutmayın.
Only my heart is stronger than my brain.
Annesi izin vermeyenler yorum yapmayabilir. Ve de
Bravo, bravo. Hadi oyuna başlıyoruz.
Hazırım.
Herkes hazır olsun.
Tamam, başladık videoya. Baba bu arada artık e, otuz dakika olabiliyor.
Evet arkadaşlar.
Biz Serra ile videomuzu yirmi altı dakika falan yapıyoruz.
Brawl. Evet, biz üçümüz bir takımız. Hem bir aile hem bir takımız. Bakalım ne yapacağız. Gel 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 gel.
Allah. Babam bu oyunu oynuyor arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Daha önce benden örnek aldılar ama.
Aa, yenildik. İlk golü yedik.
Miniyo.
Ben de bize melek yaptı.
Biraz dikkatli olalım.
Ben öldüm. Vurun ona. Dikkatli olun, kare kare. Ben kaleciyim. Topları kurtaracağım. Siz de e.
At onu. Aferin. At bir kenarda, illaki gider bir yere.
Tamam, kenarla attım. Yo, ben ölmedim. Baba sen oradan, ben buradan. Bak. Kaleyi koruyun, kaleyi. Sera vur ona. Kaleyi koruyun baba, kaleyi koru.
Ah, yedik.
Şimdi ama o birisi kaleci olması lazım. Tamam, Sera kaleci. O çok kötü geliyorlar. Allah. Şimdi arkadaşlar o Surge'e vurmanız lazım. Baba aldı. Merak etmeyin ha. Arkadaşlar ben yapıyorum. Heh, vurun ona. Vurdum. Ha, Sera öldü. Ya Sera zaten vur. Sen takımında olduğun için baba at. Takımımda olduğun için sana vurunca hasar almıyorsun. Sana vurma gelmiyor.
Sera ateş etsene bir kenarda.
Allah. Ya.
Ama yetişemiyorum ki.
Çok.
Kötü bir yenilgi aldık ama olsun.
Allah.
Biz güzel bir ekibiz. Yalnız Serra'ya yeni bir savaşçı modu önerelim.
Savaşçı mı?
Serra'ya bir ayı kız önerelim.
Yok baba, Serra'ya böyle pro oynuyor.
Bibi, Bibi olabilir.
Evet Bibi.
Bibi çok yakından vuruyor. Ben Bibi'yi oynayamıyorum.
Tamam, uzaktan ne istersin?
Uzaktan vuran bir şey deyin bana.
Şey olur. Ee, Emz, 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 Emz'i oynasın.
Baba sen bana kaç. Ya
Bence şunu şunu seçelim.
O zaman
Şunu.
ben ne iş?
Shelly, Shelly de olur.
Yok, Serra Shelly ile çok iyi oynayamıyor.
Lola olsun.
Serra'ya Sandy önerelim. Sandy ya da Amber.
Baba bana bana kart önerebilirsiniz.
Amber, Amber. Yok Serra Amber al. Amber.
Amber al,
En boyu ne?
Şu ateş var ya.
Amber.
He.
Onu çıkarmıştın Erzurum'dayken.
Dur yanlış. Ben Erzurum'da çıkarmadım.
Amber, ben ben şey yaptım. Ben önerdim.
Giresun'da çıkardım.
Benim üzerim, kendi üzerindeki şeye dokun Serra.
Baba ben de seçeyim. M- Mandy.
Sen mi?
Benim
Evet,
Ben Mandy.
kostümünü aldım.
Penny al. Aslında sen şey de, neyse hadi devam edelim.
Ben Selim'e karakter de giyeceğim.
Hadi.
Hadi herkes hazır olsun.
Hayır, knockout. Beşli
Hayır,
Selim
knockout.
Brawl.
anne ay.
Beşli knockout baba. Ben videoyu yaptım ya. Beşli knockout. Ya Serra.
Tamam, beş dakika.
Ha, tamam.
Muy caliente.
Beşli knockout. Tamam, hazıra basabilir.
Does anyone have a fire extinguisher?
Başlıyoruz.
Açıyorum. Benim görüş şeyim yine arkadaşım yazıyor.
Babamın sesini duyanlar var mı? Söyleyin bakalım. Oh.
Eğer bu videoların devamını istiyorsanız lütfen like ve yorum atmayı unutmayın.
Yo baba, like atmıyorlar ki. Like atmıyorlar ki. Bu üçlü knockout mı?
Şunları
Beşli knockout ol. Allah.
giyeyim.
Şimdi hepimiz birleşmeliyiz. Teker teker adam kesmeliyiz. Gelin birlikte. Ya. <coughs> Şurada bekleyin. Bekleyin, bekleyin. Yok.
Oo, beni mahvetti ya.
Ya ama çok zordu maç. Ben Edgar'ı alayım bence.
Bence de yani.
Ya bence beş nakal taşı.
Ya yok ki beşli knockout.
Ben yandım. Yandım, bittim, kül oldum.
Yüz. Şimdi
Serra'ya başka... Serra lütfen benim dediğimi alır mısın?
Yok, Selim karakteri iyi tanıyor.
Nita, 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 Nita al sen, Nita.
bekle, ben bir Seraya Savaşçı önereyim.
Serra Nita al.
Öner bana savaşçı.
Ee, Sera ya Prenses ya da Bibi alsın. Bak bu var ya.
Prenses ol. Şu an Piper onun adı Piper.
Bibi de olur.
Piper bende var mı?
Hayır, Piper değil, Bibi alsın Serra.
Bibi al bence, Bibi. Bibi.
Hayır, ben Bibi'yi oynayamıyorum.
Ben savaşçı öneriyorum ya sana.
Ama oynuyorsun sen Bibi'yle.
Ama ben bir...
Hadi vaktimiz geçiyor.
Dur.
Hızlı ol, hızlı.
Arıyorum Bibi'yi.
Hadi.
Bibi neredesin?
Ver. Dur, en çok kupa değil, enderlik. Bibi. E, heh.
İşte bu,
Gel.
Şunu al.
işte bu. Serra'nın en güzel oynadığı karakter Bibi.
Bibi. Yağmur Altuğ'da çıkardı ve o günden beri Serra onun sevgilisi oldu.
Bibi güzel sopayla güzel işler yapıyor.
Ama bazen de çok kötü işler de yapabiliyor.
Sen serbest kalmışsın.
Ben buraya geçtim. Buraya geçtim. Evet ben... Ya git. Yerimi belli etme. Şimdi vuracaklar. Ya Serra vurarken senin...
Bir tanesini indirdim.
Sana şey atayım mı?
Ben de bir tane...
Benim ikinciyi indirdi.
Son Colette.
Colette, Colette.
Buralarda yok.
Şuraya bakayım.
Colette şöyle kaya giyerse onu karşılayacağım.
Aha. Yes, kazandık.
İndirdim.
Şimdi herkes teker teker adam indirmesi lazım.
Gördünüz mü, melek attım.
Bekleyin.
Bekleyin Serra.
Sera bekle. Sera ateş etme. Sakın bir yere. Ben ateş et.
Ateş et, ateş et Serra.
Ne yapayım ki? Vurun. Son Colt kaldı. Baba yenersin.
İkimiz de kolsuz. Baba ikimiz de kolsunuz.
Baba, baba vur.
Hadi kol.
Baba, baba hayır vurma.
Hadi kol.
O seni yer. Canın az.
Kendi kendime doğdum.
Baba o sana mermi atacak ona. Heh, yanlış yere attı. Yok baba şimdi oraya ateş edecek. Vur baba vur. Vur. Hadi yenersin baba. Yes, yes kazandık.
Baba aferin sana. Ben
sekiz kupa aldım.
beşe sıfır.
Yes. Ben bunda on bir tane ray topladım şu anlık, dur. Benim rayım e,
ben bebeğim.
Bu takımı beğendiyseniz lütfen takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın.
like atın.
Bir de arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın.
Kutu. Tam yüz kırk tane rayım var benim.
Bu kanalın gelişmesini istiyorsanız, yeni oyunlar istiyorsanız lütfen arkadaşlarınıza da abone olmayı, beğen butonuna basmayı,
Arkadaşlar. Ne? Beni başka bir yere götürdü az önce oyun.
like atmayı unutmayın.
Aa, kutu geldi.
Hazırlığa devam ediyoruz.
Dur.
Farklı etkinliğe girmiyoruz.
Bekleyin. Ben B alacağım.
Bibi mi?
B B. Arıcık. Bu arıcıkla iyi oynayabilir miyim acaba?
Senin ben senin ablanım. Değil mi?
<laughs> Evet.
Ben senin ablan oldum.
Kardeşisin.
Oyunda ablası oldu.
Ben oyunda senin ablan oldum Selim.
Abla bana paya ver.
Dikkat edin lütfen.
Ama kardeş.
Selim dikkat et.
Sera vur. Ya Sera adamlar baba. Baba uzaktan atmalıyız. Hep birlikte oynamalıyız.
Çok kötü. Bence de. Gitmeyin oraya. İkiniz de buraya gelin.
Biz tamam, babayı takip ediyor.
Burada kalın. Sadece burada kalın. Gitme ileri. İleri gitme.
<laughs> Ya of.
Ha, çıkar.
Video oyunu diyebilseydik derdik.
Ama maalesef.
Diyemiyoruz. Ben koltuğuyum. Koltuğum full benim.
Ben de alayım.
Tamam, koldu ben bırakıyorum.
Ben de alayım.
Yok Serra sen alma ben.
Size
Ben seçtim.
Ben de karakter alayım.
Beni sinir ettiniz. Hadi baba.
Nasıl?
Ben babama sekiz bit al baba sen.
Baba nasıl e, duygu atabiliyoruz burada?
sekiz bit.
Senin burada nasıl duygu atabiliyoruz? Heh, dur.
Kusura bakma dedi.
evet, ben Gale ile oynuyorum.
Gale o, Gale.
Gale işte, neyse, Gale Gale.
Hadi Serra hazıra bas.
Serra'nın hazıra basmasıyla birlikte oyun başlıyor. Kıran kırana bir mücadele.
Oo, onlar onlar yener bu arada.
Knockout. Karşı rakibi
Baba onlar yener.
öyle hemencecik yener diye bir şey yok. Biz bir takımız.
Ben uzaktan ateş etmem lazım.
Ben Selim'i tebrik ediyorum.
Be oh!
Oo, beni yedi. Colt beni yedi mesela.
Allah.
Burada hala en pro Selim oynuyor.
Ben
Selim en önceden belli. İlk başlayan oyuncumuz Selim. O yüzden
bir kişi izliyor. Kim izliyor?
Selim bizi pro bir şekilde
Uzaktan vurmam lazım.
vuramadık.
Selim sen bana bence karakter belirle.
Tamam Sera, sana karakter belirleyeceğim.
Oyun modunu değiştirelim değil mi?
Evet.
Evet.
Değiştirelim bence de.
Bu suyu bir oyun modu şeklinde.
Üç, üçlü hesaplaşma yazalım ya da temizlik diyelim. Temizlik.
Temizlik ne?
Yeni bir mod.
Sera'ya ee, Lola, Lola.
Hayır hayır, bu modda bak, bu, bunda bu şekilde devam edelim.
Baba bana.
Hadi. Sera hadi gel.
Aynı aynı şeyle Serra.
Aynı şeyle. Babam diyor.
Bir de bunda etkinlikte şeyler var. Yeni aa, yan özellikler geliyor.
Mesela çizmeyle birlikte e, yükseğe atlayabiliyorsun.
Aa, bende Ray var.
Ondan sonra spreyle birlikte
Ray. Bu ne? Aa, altın toplama haritası. Bunu YouTube'da görmüştüm. Sinan ilk puanı aldı. Ah.
Serra'ya dikkat etmek lazım.
Sera sen bence birazcık ne diyeyim böyle diyemiyorum çünkü ağlar mağlar falan. Ben ilk kişimi öldürdüm. İki kişi yok edildi.
dörde dört biraz dikkatli oynayın lütfen.
Ya Sera birazcık oynasana. Baba Sera hiç oynamıyor. Aa, para çıktı, parayı alayım. Git.
Ben
Sera.
ben öldürdüm.
Şimdi şurada saklanıyorum ben.
Şuna vursana Serra, vur. Sen bibisin ya.
Oo, indirdim onu gerçekten.
E sen bibisin yani.
Ya kaybediyoruz.
İndireceksin tabii ki.
Şunu hiç kimse ölmesin. Ha baba kaç, baba kaç, baba kaç. Kaybederiz.
Payım oldu, şu payı ayayım.
Baba kaç.
Şu mavisi.
Vurun, vurun. Ya.
Ya bir taneyle kaybettik ama güzel oyundu.
Ya.
Ben tebrik ediyorum.
Ya ben sinir oldum.
Siz biraz paslanmışsınız ama pasınızı atınca çok güzel oyunlar çıkacağına eminim. Böylece bir takımda on maç görevini yapmış olduk.
Birazcık daha oynayalım. Ben Rico seçiyorum.
Siz görevlerinizi de yapıyor musunuz bu arada?
Yo.
Yok.
Çünkü iyi oynamıyorum. Neyse ben şu Massi'yi alayım. Adını da söyleyemiyorum. Bu.
Serra'ya yeni bir oyuncu öneriyorum.
Lola, Lola, Lola.
Serra'ya Lola mı?
Evet. Ali, Ali.
Sandy, Sandy.
Sen de.
Anne.
Sandy. Sandy'yi seç Serra.
Anne.
Hayır Sera. Sen de seç. O efsanevi karakter. Bak bu uykucu. Senin gibi uykucu çok. Al onu.
Hadi, hadi.
Şuna bas. Şu yeşil tuşa.
Hadi başlıyoruz. Güzel bir oyun olsun.
Bekle. Heh, geç o gri.
Bu oyundan sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar.
Yok baba birazcık.
Devamını bekliyorsanız.
Ya baba birazcık daha oynayalım sonra sonlandıralım.
Hayır, çok uzun olmasın videomuz.
Yok, çok kısa oldu baba.
Arkadaşlar da arkadaşlar da sıkılmasın.
Biz Oh. Oh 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 oh.
Ben kalemizin koyucusuyum.
Arkadaşlar ben
Karşı, karşı rakibe de şey yapmak lazım.
bunu saygısını ah bunu saygısını sev, çok sevdim.
Onun özel gücü görünmez olmak.
Nasıl? Ben de görünmez olurum oldu.
Çünkü sen adamlara vurmuyorsun.
Serracığım lütfen ileri git. Kalecilik bir durum yok burada şu an.
Hayır ben kal baba ben ben kasamızı koyuyorum baba. Ben dışarı saklanacağım eğer kale kasamıza yaklaşan kasamıza yaklaşan olursa ona vuracağım.
Ben onların kale, kalesine saldırıyorum. Ben onların kasasını birazcık saldırdım. Siz de saldırın bence.
Hayır ben kasamızı koyuyorum. Siz gidebilirsiniz. Ben kasayı koyuyorum.
Baba vur onlara. Baba kaçsaydın ya. Vurup kaçman lazım işte.
İndirdim onu.
Serracığım işte o işi karşıdan yapman lazım.
Buradan yapsam daha iyi olmaz mı? Hem buraya daha yakın.
Vuracağız şimdi. Geliyorlar. Kasayı korumamız lazım.
Aha indirdim onu da. Vurun ona.
Kaçarsın öyle.
Ben kasayı koyuyorum.
Koru hadi.
İndirdim.
Ya.
Kasamıza kimse saldıramaz sandım.
Kasalarına saldırmamız lazım.
Bence de.
Yoksa kaybedebiliriz. Ya. Ya ben ne yapayım? Kasalarına azıcık saldırdım. Kazandık bu arada. Kasamızı korursak kazanıyoruz. Şimdi çok sinirlenmemiz lazım.
Hadi Serra abi de takip et. Abine yardımcı ol.
Heh. Serra bu arada. Bakın bana. Bak.
Sen kimsin?
Yıldız oyuncu he.
Dede misin?
O Serra ve Selim yıldız oyuncu.
<laughs> Ama ben ka kasamızı koydum.
Üç tane indirmiş, sıfır tane inmiş.
Bitti mi baba?
O birinci görevim tamamdı.
Hadi son oyunumuzu te, bunu da oynayınca bitiriyoruz artık arkadaşlar.
Yok baba çok kısa oldu.
Olsun arkadaşlar hadi.
Senin bana karakter öner.
Yok ben çok
Bu karakterle güzel oynadı Serra.
Frank Frank.
Ya ben
Serra'ya savaşçı önermeliyim. Bence bununla çok iyi oynamadı.
ben bana karakter Ne?
Ee, Bekle. Lumi.
Uy.
Lumi.
Tamam.
Ben Frank'ım. Bin altınımı da aldım.
Bilmiyorum.
Lumi. Bak ver ver. Sen bilme.
Heh.
Nereden biliyor?
Biliyorum.
Seç bakalım. Nereden biliyorum vallahi ya. Baba hadi sen de hızlıca savaşçı seç. Video şu an on dokuz dakika oldu. Ben de şunlardan şunu alayım. Tamam aldım. Hadi Sera hazıra bas. Ben bir şey unutuyorum. O, onu almak için çıktım. Bekleyin. Şuradan güzel bir şey almam lazım. Mıknatıs mı yok.
Evet arkadaşlar. Babam biraz korkunç olmuş olabilir.
Evet. Hadi hızlan ya, hızlan.
Hızlan.
Heh, aldım.
Evet, soygunla karşı rakibin kasasını hasar vererek patlatmak lazım.
Evet.
Ben önce bir bunun e, özel gücünü deneyim var. Özel gücü güzelmiş. Senin
Şunların duvarlarını kırdım.
ben, ben öldürdüm. Senin duvarlara vur. Kasamızı birisinin koyması gerek.
Serracığım sen kasayı koruyabilirsin.
Ya öldüm. İyi bakın kasaya. Gelsin.
Serracığım kasayı sen koru.
Sera vur, vur onlara. Şunu yok etmemiz lazım.
Senin.
Ya bizim kasa ölüyor.
Evet.
Ben onların kasaya saldırmaya gidiyorum.
Artık çok... Ben delirdim.
Ben onların kasaya saldırıyorum.
Sen...
Onların kasaya saldırıyorum ben.
Adamlar iyi oynadı. Aferin. Bizim kasa gitti.
Ya neredeyse özel gücüm var.
Ben hiç indirememişim.
E oyun bug'a girdi bende. Oyun bug'a girdi. Heh, bitti.
Birinci Tamamlandı.
doksan ikide kalıyor bu. Heh. Arkadaşlar like atın, abone olun.
Böyle oyunların devamını istiyorsanız lütfen belirtin.
Bunu yapın, bunu yapın.
Baba on garaj gelmiş.
Sakın bunu yapmayın.
on yol gelmiş, onlu.
Ya da bunu yapmayın.
on yol gelmiş.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayabilirsiniz annesi isim vermeyenler.
Arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay.
Paylaşmayı unutmayın.
Sera'nın dediklerini yapın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.